Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün Murat abiyle böyle dağa doğru bir yürüyüş yapıyoruz. Arada bir güneş açıyor, arada bir yağmur yağıyor. Çok güzel bir hava var. Bakın yine başladı yağmur. <clears throat> Rüzgar yanımızda, Yıldız yanımızda, Boyka. Şöyle bir gezeceğiz abi. Her zamanki gibi Destan hiç durmuyor yerinde arkadaşlar. Hızlandı ha yağmur.
Hızlandı da yine de sıcak kardeş.
Vallahi ya. <laughs> Oo, ıslandık.
Nasıl bir yağmur? Heh, çek onu kafanı. Çek. Çek, terledim ben. Yıldız. Ya bakayım kızıma.
Arkadaşlar bugün bu birkaç tane konuya değineceğim. Hala katil Pars'ın konusunu açanlar var. Ben böyle söyleyeyim size. Boyka o zamanlar yeni tüyden çıktı ve hastalık geçirdi. Böyle bir mantar hastalığı falan geçirdi. Zayıftı. Şimdi ona göre yorum yapıyorlar. Diyorlar ki işte katil Pars Boyka'nın on katı. on kat daha iyi. Diş atan bir köpeği, diş gösteren bir köpeği bu şekilde yorumlamaları yani bence çok iyi bir şey. Allah inşallah kapınızdan katil Pars gibi köpekler eksik etmez arkadaşlar. Bu tür yorum yapanlar. Şimdi gel gelelim diğer konuya. Mesela adam elli yaşında. Geçen gün Murat abi de vardı. Hatta o adamı buldum, Instagram'da konuştum. Abi dedim şöyle bir yorum atmışsın. Yani bunu ne diye attın ya da dalga geçer maksadında mı attın ya da bilmiyor musun gerçekten? Adam diyor ki diş gösteren köpek ne anlama gelir? Arkadaşlar bunun başka hiçbir açıklaması yok. Direkt kork, ben korkuyorum anlamına gelir. Yani köpek diş gösteriyor bir kere. Neyse abi bu yağmur biraz dursun, ondan sonra devam ederiz. Hayır kızım.
Biz sıkıştık.
Arkadaşlar böyle Destan yanımıza yaklaştığı zaman rüzgarın bir devri dönüyor. Çok sert ya.
Ondan çekiliyorum hemen yanıma gelsin diye.
Aynen.
Gel, hayır.
Ama sana bir şey değil mi? Boyka direkt Destan'a yardım eder abi.
Yeter. Zaten korkum var biliyor musun?
Hmm.
Hayvan bir de buralar tam tanımıyor abi.
Hayır kızım, hayır kızım. Rüzgar acayip sert. Şu anda baya güzel de bir yağmur yağıyor. <laughs>
Islandık.
Yaksın biraz köpekler de temizlensin abi.
bir, <laughs> bir yandan sıcak, bir yandan yağmur yağıyor.
Bir yandan yağmur anlamadım.
<laughs> Gel, gel, gel.
Gelin bakayım yukarı doğru çıkak.
Gel.
Gelin. Gelin hadi bak. Gelin bak. Belki dağda bir şeyleri bulursunuz. Yürü.
Boyka.
Ali abi.
Ha.
Islandık yine. <laughs>
Bir şey olmaz ya.
Yıldız.
Çok güzel yağıyor ya. Of.
Sakin ya. Hani şeker mi yük eriyek ya?
Ali abi. Ali abi. Göl, göl dolursa var ya taşar ha.
Yine şeker misin eriyesin ha?
He?
Şeker misin eriyesin?
Yok.
<laughs>
Ya abi çakma ya çakma. Vallahi çakma ya.
Gel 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 gel.
Destan on dakika durmuş arkadaş.
Destan acayip ya.
Şimdi hareketli ya.
Köpekte acayip de kas var abi ya.
Yok.
Bakın.
Ay ya. İp atmışlar o ne ya?
Arkadaşlar boyka için gelen dişiyi de şöyle bir karşınıza getirelim. Şu görünen kırçılı olan, şu görünen kırçılı olan arkadaşlar boykayla eşleşmek için gelecek. Kızana geldiği zaman Elazığ'dan gelecek. Yani daha on aylık. Bence bayağı bir kalın, daha da kalınlaşacak gibi de geliyor bana. Ama fazla yükselir mi yükselmez mi bilmiyoruz. Anne babalarının resimlerini bulursam onları da videonun içine koyacağım. Yani saf kangal diyebileceğimiz köpeklerin altından gelenler bunlar. Bu ya, bu köpekleri de bu şekilde size göstereyim dedim. Evet arkadaşlar, dışarıda şu anda çok güzel bir yağmur yağıyor. Biz de kendimizi buraya attık. <laughs>
Ben şu an.
Üzerimiz hep ıslandı. Şöyle astım buraya. Murat abi, Murat abim de böyle güzel bir yer buldu kendine, oturuyor.
Kardeş yağmurdan getirdi.
Sağımız solumuz uçurum arkadaşlar. İnanç kardeşimiz biraz korkuyor ama korkma İnanç'ım.
Ee, aşağı düşeceksin.
Ben kendimi burada unuturum, seni unutmam, tamam mı? Şimdi dereden ufaktan da sel de geliyor.
Hani abi sel gelecek, biz nasıl gideceğiz?
Yapacak bir şey yok.